Kolektif güç rekorumuzu kırıyoruz. Vieira'ya geldi. Vieira'dan Gullit'e geldi. Gullit. Gullit açması var. Ronaldinho. Ronaldinho yerin ortası var mı? Ronaldo'nun önünde kal. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Clex. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber kendi kolektif güç rekorumuzu kırıyoruz ve sizlerle beraber gözlemliyoruz. Sizin de kolektif güç rekorlarınız kaç, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Bildiğimiz üzere zaten Messi 106 olduğu için Messi'den başlayalım. Ondan sonra Cannavaro'yu alalım. Cruyff'ümüz de 106. Sonra Bellingham'ımız da 106. Francisco Totti. Totti'yi yedeğe alalım. Bellingham'ımız da var zaten. Gullit. Gullit'i şöyle bir yere alamıyor muyuz? Şimdilik orada dursun. Ronaldinho geldi. Ronaldinho geldi. Güzel güzel. Şimdi Schmeichel, başka yüksek overall'lı bir kaleci olduğunu hatırlamıyorum. Rodri. Rodri'miz de 106. 106 oluyor. Onu da hemen düzelteceğiz. Merak etmeyin. Vinicius da 105. Haaland'ımız da 105. Burada Lam'ı unutmuşuz. Lam'ı da alalım. Mbappe'miz de bir Arteta ile 105 oluyor. Lilian Thuram geldi 105. Rijkaard'ımız geldi 105. Vieira'mız geldi 105. Ve sağ açık konusunda da Griezmann'la ilerliyoruz. Şimdi Eto'yu bir saniye. Eto'yu alalım hemen. Eto'yu da aldığımızda 2946'yı gördük şu anda. Van Basten'ı alalım. Van Basten ile devam ettik. Deco 104 oluyor diye hatırlıyorum. Evet, güzel ilerliyoruz. Deniz Law. Deniz Law da 105 oluyor. Ve Bergkamp 104 oluyor. Lautaro Martinez de 104 oluyor. Ve şu anda 3259. Başka yüksek overall'li oyuncularımız var mı? Hemen ona bakalım. Şu anda başka 105 bir oyuncu gözlemleyemiyorum. Evet, bitti sanırım. Şimdi menajerimiz... Evet, kendi kolektif güç rekorumuzu görmeye hazırız. Bakalım dünya rekoruna yaklaşabilmiş miyiz? Veya dünya rekorunu kırmış olabilir miyiz? Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Ve tabi 3131 değil tabi. O kadar değil hocam.
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Takım oyun tarzı uzun topla kontra dedik ve 3261 kolektif gücümüz.
Yok ya. Yok ya.
3261 kolektif gücümüz bulunmakta. Şimdi Ne değiştirebiliriz? Evet, Van Basten 105 oluyor diyebiliyorum. Ama bizim üretimi yok, yani üreticimiz yok. Buna ne deniliyor tam olarak tabirini söyleyelim. Güçlendirici üretimi. Bu bizde yok şu anda. O elimize geçtiğinde ona golcü içgüdüsü bastığımızda büyük ihtimalle 3262 olacak ya da 3263'ü bulacağız. Bilmiyorum. Şu anda dünya rekoru kaç veya kendi kolektif güç rekorunuz kaç, yorumlarda bekliyorum. Bu kadroyla da bir maça geçip gelelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım rakibimizin derecesine. Rakibimizin derecesi... Evet, yüklenmedi. Heh. Rakibim ilk 321. <laughs> Evet, biz de 15.000 küsür civarındayız. Şimdi Cannavaro, Rijkaard. Bakın şu kötü oldu. Rijkaard'ın ben pozisyon almasını bilemiyorum.
Icardi bilmiyorum diyor.
O yüzden dikkatli davranacağım. Ben şöyle oynatıyorum. Cannavaro'yu çakılı kalma veriyorum. Rakibimizin kadrosuna da bakıp daha bilgili bir şeyler yapmak istiyorum. 5-2-1-2. Neden 321.
Gergin uykulardan kör geceler.
sırada olduğunu anlamış olduk diyelim. Şimdi büyük ihtimal ben bu maç delireceğim için yani tahmin ediyorum. Cannavaro birinci hücumcumuz. Buradan ondan sonra Rijkaard'ın boyu uzun ve Vieira da vursun bakalım. Şimdi ama Vieira defansif anlamda geri gelebilir çünkü ön libero derin çizgiyle Vieira verdikten sonra maçtaki rolleri Gullit. Gullit de boyu bayağı uzun olduğu için Gullit'le beraber ilerleyelim. Şimdi Cannavaro'ya çakılı kalma verdik. Philipp Lahm bizi desteklemesi için hiçbir şey vermedim. Ve böyle ilerleyelim. Sağ açık konusunda da hiçbir şey yapamayız. Vinicius alabiliriz sol açığa. Daha hızlı bir şekilde daha hızlı bir çalım atmak istiyorsak
Nasıl bir çalım attı orada Vinicius. Ryerson'ın onuruyla, gururuyla oynadı burada.
ama Ronaldinho'dur be. Ronaldinho ilk yarı oynasın. Vinicius da ikinci yarı oynatalım. Şu anki kadromuz böyle. Bir hazır verelim. Rakibimizi bekleyelim ve maça geçip gelelim. Ve evet hocam, Deniz Lav'la başladı rakibimiz Tonali. Tonali'den Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Ronaldinho'ya. Güzel. Şimdi defansını biraz bizim geçmemiz sıkıntı. 5 defans oynuyor. Şöyle Vieira ile bir indirebilir miyiz? İndiremedik. Vieira tekrar alır mısın gülüm? Olmadı. Cannavaro'dan şöyle Messi'ye oynadık. Messi'den Martinez'e geçmedi. Güzel. Cannavaro. Cannavaro indirdi. Vieira'ya olmadı. Şöyle Cannavaro ile kademeye aldık. Ronaldinho. Ronaldinho olmadı. Şöyle Gullit'te bir Philipp Lahm'la atağa çıkalım. Gullit. Gullit tekrar şöyle oynayabilir misin gülüm artık? Oyna gülüm. Messi çok arkada kalıyor. Bu bizi üzer. Gullit tekrar aldı. Messi. Messi tekrar oynadı. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez 5 defans bizi bitirecek gibi geliyor. Bakalım. Vieira'dan Messi'ye. Messi'den Griezmann'a geçer mi? Niye bu kadar benim paslarım biraz gecikmeli gidiyor? Acaba benim internetimde mi bir problem var, rakibin? Sıkıntı yok. Ronaldinho. Lam şöyle bir... Hadi oynayalım. Hadi. Tamam, güzel. Ronaldinho. Bu kötü oldu. Ter Stegen. Ter Stegen'den Cannavaro. Cannavaro indirdi. Gullit. Gullit'ten Messi'ye. Messi. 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 Hadi Messi. Koy omuzunu, yap bir şey. <laughs> Al oğlum. Sıkıntı yok. Cannavaro Vieira'ya indirdi. Vieira'dan şöyle Messi kaçıyor da olmadı. Tony Adams araya girdi. Gol olduğundaki oyuncuların hepsi çok saçma bir şekilde epiklerden, yani onlar da epik de yüksek overall epiklerden daha iyi oynuyor. Yani o şeyi gözlemleyebiliyorum. Cannavaro, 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 hata yapmayalım. Rijkaard. Rijkaard oynadı bir. Abi çok kötü ara pas yaparak kaptırdım ama rakibimiz güzel bir şekilde ilerleyemedi. Messi. Messi'den Gullit. Şurayı bir boş gördüm. Martinez. Martinez. Martinez bitir artık. Lan lan. <laughs> Ya. Pas verdim sonra. Neyse, sıkıntı yok. Cannavaro Vieira'ya geldi. Vieira'dan Gullit'e geldi. Gullit. Gullit. Hadi Gullit. Fileleri astın rakiplerini yene yene gelmiş. Bakalım bu kaybedeceği maç olacak mı? Gullit. Gullit'ten Ronaldinho'ya. Ronaldinho'ya gelmedi. Ronaldinho tekrar ayağını koydu. Beckenbauer. Beckenbauer hadi. Beckenbauer uzattı topu Vieira'ya doğru. Vieira aldı mı? Alamadı. Ronaldinho tekrar topa vücudunu koyarak aldı. Lionel Messi. Gullit. Gullit'ten Messi'ye tekrar. Tonali. Evet, Tonali'den Villa'ya. Villa'dan Cannavaro ayağını koydu. Olmadı. Deniz Lav. Ve ilk yarı büyük ihtimal böyle bitecek. Bakalım, offside'e düşmüş Deniz Lav. Hemen şöyle başlatıp ilk yarıyı bitirelim. Bu 5 defans insanın bileğini gerçekten yoruyor. Bu biraz bizim için kötü ama rakibi hiç oynatmamışız. Bu gerçekten çok üstün bir şekilde baskı kurduğumuz anlamına geliyor. Ama 27 pas ve başarılı pasın 27 olması bu bizi üzer. Daha çok başarılı pas atıp daha da çok üstüne çökmemiz lazım rakibin ve hala ısrarla 5-2-1-1 gibi bir dizilişle oynatıyor. Bu bizi tekrardan üzüyor. Böyle klasman kasmaları beni daha çok üzüyor. Çünkü hem yani mesela ben şu anda şanslı günümdeyimdir. Rakibi yeniyorumdur. Ama bir kardeşimizin gerçekten çok kötü şekilde üzebilir bu. Neyse, rakip gelsin, biz de ikinci yarıya geçip gelelim. Evet, bu sefer santra bizde. Lautaro ile başladık. Patrick Vieira'dan Gullit'e olmadı. Tonali. Tonali aldı. Frank Ribery'e bıraktı. Ribery. Gullit'le beraber bir vücut şeyi yaptı orada Gullit. Vücudunu iyi koydu ve topun geçmesini engelledi.
Lam. Lam'dan Gullit'e. Gullit'ten şöyle öngörülü pasını alamadık. O enerjiyi alamadık Gullit'ten. Patrick Vieira. Patrick Vieira'dan Philipp Lahm'a geçmedi. Frank Ribery. Ribery bindirmesini yaptı. Vieira. Vieira ayağını koyduktan sonra Lahm'a bıraktı. Lahm'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Gullit'e. Orada bir pas ortaklaşması var. Ronaldinho. Ronaldinho yerin ortası var mı bilmiyorum. Şöyle Rijkaard. Rijkaard'dan Messi. Messi olmadı. Frank Ribery. Ribery. Şöyle defansımız çok kötü şu anda. Offside tuzağımız falan mı açık anlamadım. Rijkaard. Rijkaard Martinez'e doğru. Martinez. Tonali. Tonali güzel bir şekilde Ribery'e bıraktı. Ribery'den Ronaldo'ya. Bir gol yiyeceğimizi hissettim. Rijkaard. Schmeichel ne yaptın? Nerenle tuttun onu?
Eliminen dayı, eliminen.
Ronaldinho. Tekrar Philipp Lahm. Philipp Lahm'dan Ronaldinho'yu tekrar olmadı. Bir gol yiyeceğimizi hissediyorum çünkü çok kötü bir rakip üstümüze çöktü. Vieira topu uzaklaştırmamız lazım. Cannavaro. Schmeichel elini aldı. Schmeichel'la başlıyoruz şimdi. Bismillah dedik. Hemen Griezmann. Griezmann'dan Messi. Messi pasını aktaramadı. Camavinga hata. Camavinga'dan aman Messi'den <laughs> Camavinga ne? Yenge herif dedin usta.
Yenge Elif dedin usta.
Hemen şöyle Rijkaard. Rijkaard indirdi. Lionel Messi olmadı. Ribery. Ribery. Gullit oynadı şimdi Lautaro Martinez'e doğru. Lautaro Martinez o topu tekrar kapmaya çalıştı. Frank Ribery. Frank Ribery. Bu Cannavaro niye o kadar ileridesin gülüm? Vieira. Vieira oynadı şimdi. Philipp Lahm'a doğru olmadı. Ronaldinho. Philipp Lahm çok güzel bir şekilde kaç.
Konuş artık.
Oyuncu değişikliği yapmamız lazım artık. Şimdi şuraya bir Vinicius katkısı. Orta saha konusunda da şu anda çok boşluk kollayan hiçbir oyuncumuz yok. Böyle kalacak ne yazık ki. Bellingham. Bellingham olabilir. Rakip mi bıraktı? Dakika 89 ve klasman 1 328 derecesi olan rakip şu anda maçı bıraktı. Dakika 89'du zaten. Güzel, umarım güzel bir şekilde eğlenmişsinizdir. Ben kendi yorumumu şimdi sizlere söyleyeceğim. Ben de çok maçı oynayamadım. 5 defans olduğu için full hücuma, full ara pas, full uzun pas oynadığım için çok seyir zevki veremediğimi ben bile kararlıyım beyler. O konuda bir sıkıntı yok. Ama gördüğünüz gibi klasmanda yukarı çıkmak için kendi bileğine güvenen yok. 5 defans, 2 defansif orta saha alıp veya gol attıktan sonra 2 defansa çekip klasman kasmaya çalışan çok kitle var. Bu bizi gerçekten üzüyor ve bu sezon gerçekten klasman kasmak çok zor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.